Aralıkların isimlerini birlikte söyleyelim şimdi. Arkadaşlar şu şekilde ikisi birden dahil olmayan, ikisi birden bakın açık olan, yani dolu olmayan, boş olan, sınırlı olan aralıklar arkadaşlar biz açık aralık diyoruz. Açık aralık. Şu şekilde ikisi de bakın kapalı olan, ikisi de dolu olan ve aradaki sayıları aldığımız aralıklara biz kapalı aralıklar, kapalı aralıklar diyoruz. Bunlar açık, bunlar kapalı. Şu ikisine de arkadaşlar, yani birisi açık, birisi kapalıysa ya da birisi dolu, birisi boşsa arkadaşlar bunlara da biz yarı açık diyoruz arkadaşlar. Yani bir nokta dolu, bir nokta boş olursa. Evet, bu tabirler önemlidir. Kitaplarınızda bu tabirleri göreceksiniz. İşte kapalı aralık, açık aralık, yarı açık aralık şeklinde. Dikkat ederseniz şu eşitsizliklerin altındaki minik çentikler bizim aralığımızı değiştiriyor arkadaşlar. Eğer hiçbir çentik yoksa, yani eşitlik yoksa açık, ikisinde birden çentik varsa, iki nokta birden doluysa kapalı, birisi herhangi birisi doluysa, diğeri boşsa yarı açık aralık olarak nitelendirilir. Biz şimdi günlük hayatta kullanılan, işte bu parkta oynayabilecek olan çocukların yaşlarının sınırları şunlardır. Bu yaş sınırları arasındaki çocuklar bu parkta oynayabilir cümlesinin matematiksel yansımalarını gördük. Günlük hayatta kullandığımız cümlelerde bu matematiksel yansımalar vardır, mevcuttur. Bunu bir örnekle sağlamlaştıralım istiyorum. Şimdi şu şekilde bir örnek var mesela burada. Birlikte yapalım. Bunun bir SS'ini alın isterseniz arkadaşlar. Evet, sanırım aldınız. Şöyle bir tablomuz var. Bu tablo ile ilgili çalışalım şimdi. Evet. Tabloyu görebildik mi?
Evet. Evet.
Şimdi bu tabloyu yorumlamaya çalışalım.
Bugün hava sıcaklığı 4 ile 12 derece arasında değişecek demiş. Bakın arasında. Şöyle bir konuşalım şimdi. Bunu bir siyah dönüştürelim. Daha net gözüksün. Arasında demiş arkadaşlar bakın. Arasında olduğu zaman o değerler dahil olmuyor. Yani sayı doğrusunun üzerine gösterecek olursak burada iki gösterim yapılmış. Bir eşitsizlik gösterimi de aralık. Sayı doğrusuna gösterecek olursak 4, 12, boş ikisi de. Ve neresini alacağız? Şu araya alacağız değil mi? Bizim için değerler bunlar. Peki bu araç 100 kilometrelik bir mesafede en az 6, en çok 8 litre benzin tüketiyor. Bunun için ne diyebiliriz gençler? Bak, en az 6, en çok 8. Bunu X diyelim yine. Evet. Eşitlik var mı bu sefer?
Yok bence hocam.
Bakın en az 6 demiş ya. Yani 6 olabilir diyor yani. 6 olabilir demiş. En az. En çok da 8 demiş. Yani 6 ile 8 arasında ki bir değerde ya da 6 ile 8 arasındaki litre benzin kullanır, tüketir deseydi o zaman 6 ve 8'i almayacaktık. Ama şimdi aldık. Çünkü en az 6 deyince 6 ve üstü, yani 6 sayısı ve üstü, 6, 6.1, 6.2 gibi değerler gözükebilir. Otomobillerde bu değerleri görebilirsiniz tüketim kısmında. Peki bunu aralıkla gösterelim bakalım. 6'yı ve 8'i yazdık.
Köşeli parantez.
Çok iyi. Kim söyledi acaba? Köşeli parantez.
Ben.
Balım mı?
Evet.
Evet balım. Anlamışsın konuyu. 6 ve 8. İkisi de mi olacak köşeli? Birisi mi? İkisinde İkisine eşitlik var.
İkisi de.
Değil mi? Evet. İki şehir arasında en çok 90 kilometre bölü saat hızla durmadan geçtik. Yani bizim bir hızımız varmış. Bu hız en fazla kaç olmuş arkadaşlar?
90.
90. Evet. En fazla 90 olmuş. Yani 90'dan küçük veya eşit olmuş değil mi? 90'dan. Yani 90 olabilir ya da daha aşağısı olabilir. En çok 90 ama. Şu gösterim hoşunuza gitti mi? Şu gösterim.
Evet.
Tamam. Peki en az kaç olur sizce? Burada belirtilmemiş. Bir aracın hızı en az kaçtır?
20 mi?
Hayır. Yani aracın hareket etmediğini düşünürsek.
0.
Evet. Tabii yola çıktığımızda genellikle hızımız 10-20 gibi bir şey oluyor. Ama hani hiç hareket edilmeyeceğini düşündüğümüzde sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Evet. Yani aralığımızın sol tarafında biz yazmış olduk. Bunu nasıl göstereceğiz? 0 yazdık. 90'ı yazdık. Yine ne yapacağız?
Açık parantez, kapalı parantez mi hocam?
Köşeli kapalı parantez yapacağız. Evet, kapalı aralık olacak. Bu da kapalı aralık. Bu da kapalı aralık. Ama bu açık aralık bak. Bu açık aralık. Bu açık. Bunlar kapalı. Çünkü açık aralıkta neydi? Parantezler, normal parantezler.
Parantez.
Bazı bitkiler boyları 10 santim iken dikilir. Bu bitkilerin boyları ortalama 120 santimetreyi geçmez. Yani 120 oluyor herhalde ama 120'yi geçmiyor. 10 iken dikiyoruz. Alt sınırı vermiş sanki, değil mi? Alt sınır 10. Üst sınır kaç peki?
120.
Evet.
120.
Bu arada arkadaşlar 10 santimken dikilir dediği için eşitlik koymak zorunda kaldım. Çünkü bitkiyi diktiğimizde 10 santim.
10 santim ve 10 santimden sonra.
Evet, 10 santim 10 santimden fazla. 120 santim ve 120 santim veya 120 santimden az. Veya dersek daha
Burada da kapalı parantez olacak.
evet. 10 santim veya ondan fazla. 120 veya 120'den az. Ve bunu da kapalı parantezle yani köşeliyle ifade edebileceğiz. Evet, biz yorumlarımızı bu şekilde yaptık. Tabii yani o anda siz verilen cümleyi yorumlarken farklı bir bakış açısıyla aralığı işte açık parantez yapabilirsiniz. Çok böyle çok da önemli değil ama tabii doğru yapmamız daha iyi olur. Ama alt sınır ve üst sınırı yakalamanız önemli. Bir de mesela işte en çok 90 dendiği zaman ne yaptık? 90'ı da dahil etmek zorunda kaldık. Çünkü 90 olabilir yani. Mesela en çok 3 ekmek. Git en çok 3 tane ekmek al ya da en fazla 3 ekmek al dendi bize. 3 tane alırsak da bize kimse bir şey diyemez. Çünkü 3 sayısı bizim için en fazla kavramında kullanılmış. Mesela en fazla 2 tane denip de bizim 2'den fazla ekmek almamız yanlışlık doğurur. Ama en fazla 3 tane, 2 tane, 1 tane ya da ekmek yoksa alamadan gelsek bile bir sorun olmayacak. Mesela en az 2 ekmek dendiği zaman kaç tane alabiliriz? En az 2 dendiği zaman.
Şimdi 2 tane alırız, 3 tane alırız değil mi? 4 tane alabiliriz. En az 2 dendi ya. Yani dolayısıyla mesela şu soruda, şu cümlede en az 6 dendiği için 6 ve üzeri anlamında 6'yı eşitliğe dahil etmek zorunda kaldık. Peki, bunun da bir SS'ini alın bakalım. Evet, galiba bir sorun kalmadı alabildiğimiz SS'e. Evet, bu arada gelen arkadaşlarımız olmuş. Onları yazmak istiyorum. Asya gelmiş. Yoklamayı atlamayalım. Sinem Özkaya değil mi arkadaşlar? Sinem, duyabiliyor musun? Asya Akagündüz.
Evet hocam.
Asya Akagündüz. Başka ikinci ders gelen var mı? İlkin. İkinci derste katılmış. Gülizar geldi. Berkecan, o da geldi. Tamam.
Hocam ben biraz geç kaldım da.
Kim konuşabildi? Duyamadım tam.
Ben hocam Gülizar.
Asya mı?
Hayır hocam, Gülizar.
Ha, Gülizar soruyor. Tamam. Ben işareti koydum. Yoklama aldım yani. Şimdi aldım dersin sonuna doğru. Şimdi arkadaşlar şu kısmı sonlandırıp yeni bir yaklaşıma geçelim. Yine aralık kavramı ile ilgili.